Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Blockcraft 3'te oynayacağız. Bundan önce oynadığımda berbat bir güncelleme demiştim. Ama sonra oynadığımda güncellemenin hiç berbat olmadığını fark ettim. Çok güzelmiş. Hadi bakalım. Bir tane kahverengi köpek geldi. Şöyle buradan bir şey gelmiş olmalı. Kılıç falan hiç ilgimi çekmez. Evet, benim avatarım. Bu da Aslı Cemre. İlk işte yuvarlak ve şu. Hadi birinin yaptığı bir yere gidelim. Burada birazcık gezeriz. Bakalım nereye gidebiliriz? Şu Anime City ya da şu. Ama bu daha çok like atmış. Neyse ikisini de deneriz. Önce bunu. 6262 mi? 62 62. Bir an dilim dönmedi. 62 63 gibi bir şey çıktı ağzımdan. Hadi nereden atlıyoruz aşağı? Aşağı buradan atlıyoruz. Çekil daha. Yok, atlamıyoruz. Merdiven. Köy aşağıda çünkü. Çünkü nedense köyün hep en üst noktasına başlatırlar. Buradan bir yerden atlama yeri de olmalıydı ama buradaki başka kişiler. Sakura. Şöyle bir haritaya bakalım. Bina. Oraya gitmek istiyorum. Oraya gitmek istiyorum. Çok güzel görünüyor. Hadi aşağı atlayalım. Buradan. Ay. Bina ama içinde hiç eşya yok. Bomboş ama. Ay. Bir oda vardı. Bir oda vardı. Çok güzelmiş. Kim yaptıysa artık ellerine sağlık. Ama bir üst katta da böyle bir yerin olması gerekmiyor mu? Bir üst katta. Ha, bir üst katta orada oda falan yok. Daha geniş. Bir de.
Pembelere bak. Çok güzel. Çok güzel. Buraya girelim bir de. Burayı pek anlamadım ama yine de çok güzel. Fırın, ay mutfak mutfak. Banyo. Herhalde. Burayı kim yaptıysa gerçekten çok zevkli biri. Burası nereye gidiyor? Ahır. Pek ilgi çekici değil. Ve ön katından çıkılıyor. Direkt buradan çıkalım bence. Şuraya gitmek istiyorum. Acaba şimdi gideceğimiz yer nasıl? Önce ben dışarıdan bir tane kapı bulayım. Bulamazsam tepesinden girerim. Ha, buradaymış. Konferans salonu gibi bir yer olabilir mi? Sinema ya da. Aynen öyle bir yer olabilir. Sinema olabilir. Aynen burası kesin. Ay. Burası kesin sinema. Bir daha aşağı inelim. Ay zaten aşağıdan geldim. Ama neyse. Neyse. Vito'da daha güzel yerler vardır. Şurası. Hani ne oldu ya? Arkadaşlar ne oldu? Bir yere ışınlanamıyorum. Artık ışınlanma gitti. Neyse ben de o binanın oralardan dolaşacağım. Bina burada olmalı. Aa, hastane. Hastaneye gidelim ya. Hastane mi gerçekten acaba? Yo, değilmiş. <gasps> Su park mı acaba?
Su parkı değil. Ha yol su parkı gerçekten. Biraz daha derin olsaydı iyi olurdu. Lan burası. Burası da gerçekten çok güzel. Önce bir ilk kata bakalım. Çok küçük ya. İlk kat gerçekten çok küçük. Şurada küçük bir ne yani, su denilemez. Yani arkadaşlar su değilmiş. Aa, çok sıkıcı. Burada balkon var. Diğer katta da mı balkon vardı acaba? Yani balkon değil de buradan oraya gidilmiyormuş arkadaşlar. Nereye gidecektim ki ben? Burada su parkı var. Diğer tarafta o bina var. Binanın arkalarında bir yerlerde. Ha, gördüm gideceğim yeri. Ne haber? İçinden de geçtik. Buraya gidecektim sanırım. Burası değil. Daha bu taraflarda. Çünkü oraya gittik. Sayılır. Şurası mıydı? Aynen. Burası. Ay geçtim. Son anda burayı fark ettim yani. Ben eskiden bir oyunda ev yapınca sadece 3 bloklu yapıyordum. Biriyle tavanı birleştirince 2 blok kalıyordu. O 2 blokla da zar zor hareket ediyordum. Çok alçak yapıyordum ya. Yani bir de oralarda mavi bir yer olacak şunun arkasında. 9 mu? Üstünde 9 yazıyordu. Şurada bir boşluk var. Ha, merdivenmiş bu. Duvarın rengiyle karıştırdım. Ya bu ne? Labirent gibi. Biraz şöyle bakalım. Gerçekten 9 yazıyor. Ne 9'u? Burası zaten böyle sıkıcı küçük bir yer.
Ve arkadaşlar buna bakacaktık. Buna çok hızlı bakmamız gerekecek. Çünkü artık videoyu bitirmem gerekiyor. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Hemen şöyle haritalara girelim. Ama teleportasyon hakkım bitti. Boşuna kullanmayacaktım o kadar la. Bunlar ne? Burası çok güzelmiş. Arkadaşlar burası çok güzelmiş. Kiminmiş? Arkadaşlar buranın kimin olduğu şurada yazıyor. La Côte Azur et Liguria. Maşallah. İsme bak ya. Lan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Arkadaşlar işte buraya da böyle kısa bir şekilde baktık. Biraz daha göstereyim size. Kendim de bakıyor oluyorum tabii ki de. Çok alçak çünkü tünel. Yola bak ya. Yani arkadaşlar burada hiç düzgün bir ev bile yok. Bir de yerler kırılmış, cam koymuşlar. Düzgün bir ev yok ya ben. Yok, beğenmedim. Üst geçitte yapmış ama bence yeterli değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben ilk beğendim ama sonra beğenmedim. Neyse, siz fikir ve düşüncelerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone olmayı tabii. Like atmayı da unutmayın.